Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Primal Pursuit'te kaldığımız yerden devam ediyoruz değil. Yeniden Primal Pursuit oynuyoruz. Oh yeah. Evet arkadaşlar, bir sürü güncelleme geldi oyunumuza. Bu inşallah bu güncellemelerden biri değildir. Neyse arkadaşlar, şu an yani ne zaman 4 gün önce 5 gün önce falan en son video atmıştım. Hani sık oldukça artık daha video atmaya çalışıyorum. Çünkü artık yaz tatiline girdiğimiz için daha artık kolay kolay video atmaya başlıyorum. Neyse biz ormana seçelim. En son videomuzda ne olmuştu hatırlıyorsanız linkini paylaşalım. En az şu an 2 ay falan olmuştu. 30 Nisan'da en son attım diye hatırlıyorum. Ve arkadaşlar yorumlarınızı editleme falan değilmiş. Kamera falan. Ya arkadaşlar şimdi benim kamera almam gibi bir durum yok çünkü. Neden biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar zaten küçük bir kanal. Büyük bir kanal olsa kameraya ihtiyaç var. Biliyorum abone de kazanmak zor ama bu ilerleyen zamanlarla olan bir şey yani. O yüzden ben kamera falan seç. Conver mi? Cavern ne ya? Cavern. Burada rastgele yok muydu ya? Bir de ben seçiliyormuşum. <laughs> Az önce beni oha baksanıza 11.000 kemiğe ulaştım ben. Bir dakika. Aa, bu 11.000'di. Neyse arkadaşlar. Şimdi golf arabası değil, jip değil, polis aracı. Şimdi davet edelim abicim. Bakalım gelecekler mi? İnşallah o koca kedi gelir. Ha, hiçbiri gelmedi. Okey. Gelmesin, sorun değil. Şimdi T-Rex mi? Evet, T-Rex. Bu ne ya? Cavern. Cavern. Çok değişik. Her zamanki gibi yakıt kutusumuz var. Yakıt kutumuz. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Cavern. Herhalde şey oluyor cavern. Nasıl diyeyim? İşte kamp yeri falan. Tahminime göre. Aha. Hadi gel bakayım. Evet, seni götürelim soyguncular. Aha. Aa, kediye bakın. <laughs> Kutu gibi gidiyor. Bir dakika, onu takip edelim. Belki o iyi oynuyordur. Bilmiyoruz. Abicim oraya o tip ne ya? Oğlum adam resmen şey yapmış. Beni ebelesin, beni ebelesin. Abi bu ne? Bismillah. Oha bu ne? Bu ne oğlum? Aa, burada şey var. Toolkit. Toolkit alamıyorum. Bak burada mesela direkt bizi yakalayamaz. Çok güzelmiş bu cavern haritası. Biraz arkadaşlar gezelim. Bu arkadaşımız da yanımızda. Güzelce gezeriz. Tozarız. Okey şimdi. Oo, orada T-Rex, orada T-Rex. Hadi işine, hadi hadi hadi. Hadi sınıfına. Neyse. Şimdi gelir melir korkarım. Heh. Şimdi ooo abi bu ne ya? Buradan geçer mi ki araba? Yok geçmez ben. En iyisi şey yapayım.
Aa, gelmiyordur değil mi? Vallahi ateş sayesinde göremiyorum. Minigun daha iyi ya. Ben niye bunu aldım ki? Hem boşuna Robux paramı geri istiyorum. Aha, kaç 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 kaç. Vallahi dinozor bot mod bilmiyoruz. Kaçalım çünkü bir yerde acil benzin doldurmamız gerekiyor. Zaten adamın canı da az. Neyse hızlıca ben benzini doldurayım. Aha, tam benzinlik. Aynen burada park et. 2 dakika hemen benzini doldururuz. Yani gelmez diye düşünüyorum. Gel. Heh. Hadi devam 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 gel. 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 Arkaya oturdu. <laughs> Arkadaşlar diğer artık o kişiyi arkadaşlıktan sildim. Merak etmeyin, artık bana yorumlara falan işte yazmamışsınızdır. Bir şekilde hallettim onu. Galiba tamamen silmemişim. Ya Roblox'u 5 yıldır oynayan kişiyim. Vallahi. Neyse. Bir de arkadaşlar hesabım 2023'te açılmış olarak gözükebilir. Neden öyle diye soruyorsanız şimdi şöyle bir şey var. Ben aslında e-posta değişikliği olduğunda otomatikman ne oluyor biliyor musunuz? Hesabın sıfırlanıyor değil de hesabın işte yenileniyor. E-posta değişikliği sayesinde. İşte e-posta değişikliği olduğunda da anladınız siz. Oha, binebiliyor muyuz? Dur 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 dur. Binemiyoruz değil mi? İşte mağara falan işte bu harita. Oha, bu ne? Oha. Bu ne, bu telefon mu? Dinozor takipleyici. Bu ne? Oha, çok iyi. Çok iyiymiş. Vallahi ben dinozor olmak istemiyorum. <laughs> Aa, geliyor. Mal. Görmedi. Abim büyüksün. Abim büyüksün abim. Abim büyüksün abim. Aa, abim, abim yapma. <laughs> Hayır. Son kalan bizmişiz. <laughs> Dinozor takipleyici. Herhalde şey oluyor. Abi ya çok kötü oldu. Abi bir de bizim de bayağı bir kemiğimiz varmış he. Ama Robux'umun hepsi bitti. Neyse bir dakika. Videomuzun süresi en önemlisi. 5 dakika. Okey. Neyse arkadaşlar bugün normal bir Primal Pursuit videosu. Yani bilmiyorum dinozor olur muyuz olmaz mıyız? Bence Cavern. Cavern. Hayır orman olmasın. Oo, eski harita niye istemiyoruz ya? Ayıp oldu. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, şurada bedava kemik veriyorlar diyorlar. Bilmiyorum. Çıkıyorsun. Parkur pros. Ay, bir de arkadaşlar şaka şaka tamam. Şimdi çifte sorun. Hayır yapma. Abi bu şaka mı? Olmaz çifte sorun, mifte sorun. Ben tamam güzel, en azından orman. En azından orman. İnşallah değişiklikler falan gelmemiştir. Çünkü ben değişiklik gerçekten hiç istemiyorum. Ve inşallah sesim değil geliyordur. Can why? Can way? Can way?
Oha yani yapma oha ya. Oha. <laughs> Ben neden? Neden ben neden? Giga. Cica. <laughs> Bak ben şu dinozoru istiyorum. Herkesin hayali. <laughs> Neden? Neden? Neyse. Şimdi dinozorumuz seçili. Bak şu dinozor bence gereksiz şey. Gereksiz yani. Bu kadar ucuz. Çok şey. Yani gereksiz işte. Ben sizin yerinizde olsam almazdım ama ben maalesef denemek için. Hey ben çok meraklı bir ben çok meraklı biriyim arkadaşlar. Aa bak benim dinozor bu. Bir de magma dilo var. Çok güzel o da. Ama biraz fiyatı tuzlu olabilir. 6200 kemik. Ben hani ne yapsam bilmiyorum. Baksana şuna bak, adam 970. Benimkisi 810. Bir dakika ya. Abi inşallah yeni şeyler falan gelmemiştir. Çünkü ben orman haritasının ustasıyım. Aa burada birileri var. Ya bakayım. Oha bayağı da şey yapıyor he, koşma. Bayağı iyi. Abicim siz tırmanmayın. Siz yerden toplarsınız. İyi bir şey yapıyorum. En azından hemen alırsınız. Belki de biri... Aha. Abicim oradan geçmek yasak. Oradan geçmek yasak. Üzgünüm. Üzgünüm. Hop. Öldüm. Öldüm. Yes. Öl. Al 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 al. İstediğin kadar sık. Bu T-Rex ne yapıyor pardon? Koku yapalım. Aha koku. Hiç yapmaya gerek kalmadı. Ne yapıyor lan? Bas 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 bas. Tükürük koy. İstediğin kadar vur yavrum. Öleceksin. Ay son saniyelerde kaybediyorsun. Hoppala. Bakalım vuran şu an yok. Evet. Muhtemelen o vuruyordu oradan. Aha. Ben oradan geçerim ki. Nasıl geçemiyor ya? Öyle şey mi olur? Dilo geçer. Nerede? Nerede o adam? Ha, şurada gidiyor. Ulan peşime taktırdın. Şimdi geliyorum. İşte vazgeçmeyeceğim ha. Gel. Gel lan buraya. Hem orada pusu kuruyor. Ben de burada pusu kuracağım. Oo, şurada değil mi? Merhaba. <laughs> Merhaba. <laughs> Öldü. Oha. Abi dinozor sen nereden? Aha biz kazandık. Evet, en çok kişiyi ben öldürdüm ya. Bakalım kaç şey olmuş. Hasarlarına bakalım. Evet bak. Dinozorlar kazandı. Kaç kemik? Kemik ver. Kemik, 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 kemik. Bir dakika ben şu 1000... Bakın arkadaşlar 75. Ben bayağıdır oyunu oynamıyorum. Bir dakika. Aha bir dakika. Haftalıkta bir şey gördüm. Haftalıkta bir şey gördüm. Uy! 70 150 kemik çok güzel. 12.000 kemiğimiz oldu değil mi? 12.000'e çıktı. Çok güzel, çok güzel. Tek şu an gereken ne biliyor musunuz? Bir 60 seviye olmak, iki para. Bakın şu şey gerçekten çok hayalimdeki bir şey. Şu. Abi bu nasıl bu kadar pahalı? Yani şu daha iyi bence. Küçük silah yani minigun. Hadi bakalım orman. Düşünsenize. Abi orman değil de şu Cavern. Kim ebe? Ben mi? Oha abi şu Kenny'de iyi ebe çıktı ya. Herkes davet edelim. Bakın benim araba çok iyi. Ben çok iyiyim. Oo, herkes katılıyor tabii. Bir dakika. Videomuzun süresi 10 dakika. Arkadaşlar 5 dakikamız kaldı. <laughs> Hızlıca 2 dakika. Zaten bir 4 dakikada falan hallederiz yani. İnşallah videomuzun süresini yetiştiririz. Yoksa gelmez video ha. Gelin. Ben çok iyiyim. T-Rex. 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 Arkadaşlar çok da emin değilim kazanacağımıza. Bu T-Rex normal bir T-Rex. Bas. Bas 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 bas. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aldık. Hadi görüşürüz. Hoppala. Diğer adam nerede? Dur abicim ne yapıyorsun ya? Abicim niye iniyorsun? Bak T-Rex gelecek sonra öleceksin. Dur arayalım arkadaşlar. Şimdi kaybederiz maybederiz. Aha şurada. Oğlum nereye kaçıyorsun? Gel gel. Ha tamam sen bilirsin. Canın sağ olsun. İstediğin yere git. Ben arkadaşlar... Aha, tam bunu diyecektim. Kaç. Kaç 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 kaç. Gel yavrum gel. Korkmuyorum senden gel. Gel. Aa, T-Rex korkak çıktı. Lan vurabilir miyim? Oha. Çok iyi silah değil mi? Bu da Robux'lu nedense. Bunu kemikle alırız. Aha geliyor. Doldur mermiyi. Doldur mermiyi. Doldur mermiyi. Sık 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 sık. Bir de arkadaşlar bu maç bittikten sonra şey yapacağız. Oğlum diğer dinozor sandım. Kaç. Oğlum gelsenize öl, ben ne yapayım? Öl. Evet arkadaşlar kazandık. En çok hasarı ben verdim. Ben hala vereceğim çünkü. Neden olmasın? Evet, ne görevi yaptık? Bruh. <laughs> O ne ya? Abi 10 kemik ne? Kemiklerimi geri... Oha en çok... Ben kaç hasar verdim ya? Göremedim. En çok hasarımı ben vermiştim. Neyse bakalım videomuzun süresi, ondan sonra kapanış. Neyse arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Lütfen abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.